Burası Brüksel. Ben Fikret Aydemir. Brüksel Yansımaları'na hoş geldiniz. Brüksel Yansımaları'nın bu bölüm konuğu Ayşe Yiğit. Ayşe Yiğit, Belçika Senatosu'nun tek Türk kökenli senatörü. Ayşe Yiğit, programa hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben elbette tanıyorum ama izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz de Ayşe Yiğit'i yakından tanısın isterim. Kısaca Ayşe Yiğit'i tanıtmamız gerekirse nasıl tanıtırız?
Ben 1972 senesinde Trabzon'da doğdum. Orada büyüdüm. Üniversite öğrenimimi İzmir'de yaptım. İletişim Fakültesi. Üniversite eğitiminden sonra Belçika'ya geldim. Belçika'da işte dil öğrendikten sonra öğretmen ve sosyal tercüman olarak çalıştım. 18 ve 20 yaşlarında iki çocuğum var. Edebiyat ve sanat sever biriyim. Bu kadar yeterli sanırım.
Bence gayet kısa ve net bir tanıtım oldu. <clears throat> Ayşe Yiğit girdiği ilk seçimde PTB'li, PTB, PVDA, yani Belçika İşçi Partisi, aynı zamanda Komünist Parti diye tanımlayabileceğimiz partinin Belçika'daki Türk kökenli senatörü. Peki ilk seçimde, katıldığınız ilk seçimde senatör seçilmek nasıl bir duygu? Size hangi duyguları yaşattı?
Şöyle diyebilirim, sorumluluk duygusu daha fazla, yani ağır bir sorumluluk duygusu. Bu şekilde daha çok değerlendirebilirim bunu. Bilemiyorum. Bunun yanı sıra elbette ki senatonun yetkileri bildiğiniz için çok kısıtlanmış durumda. Olabildiği kadar halkın, sokağın, insanların sesini oraya taşıyabildiğimiz ölçüde ve oradan insanların yararına bir takım kararların önünü açabildiğimiz sürece başarılı sayabilirim kendimi ama öncelikle diyebilirim ki ağır bir sorumluluk. Üzerine düşündüm, düşündüm kabul etmeden önce.
PVDA yani İşçi Partisi sol bir parti ve son seçimlerde 2019 seçimlerinde inanılmaz bir başarı gösterdi. Flaman bölgesinden 21, Valon bölgesinden 22 seçilen milletvekili olarak çeşitli parlamentolara, ki Belçika federal bir yapıya sahip olduğu için Flaman bölge parlamentosu, Valon bölge parlamentosu, Brüksel parlamentosu ve federal parlamentolar var. Bu PVDA, PTB'nin başarısını neye bağlıyorsunuz siz?
Şimdi öncelikle var olan, yani iktidarda olan ve son yıllarda, uzun yıllar boyunca iktidarda olan geleneksel siyasi partilerin halkın nezdinde artık güvenilirliği kalmamıştı. En önemlilerinden bir tanesi buydu. Sözlerinin, vaatlerinin arkasında durmadılar ve son zamanlarda özellikle kemer sıkma politikalarıyla yoksul halkı daha da yoksullaştırdılar. Zenginle fakir arasındaki uçurum iyice derinleşti ve sosyal haklar son derece geriledi ve halkın bundan ötürü hoşnutsuzluğu vardı öncelikle. Biz de bunun karşılığında kendi sosyal programımızı iyi ifade edebildik. İfade edebildiğimiz ölçüde zaten karşılık buldu. Her ne kadar kendi olanaklarımız buna, hani finansal olanaklar da dahil olmak üzere kısıtlı dahi olsa kendimizi duyurabilmemiz bağlamında kendimizi ifade edebildik. Ve biz aynı zamanda hem fabrikalarda hem de sokakta hem de mahallelerde halkla iç içe olan ve sürekli zaten çeşitli projeler, etkinlikler, eylemlerle beraber halkla birlikte mücadele eden bir partiyiz. Bunun da katkısı olduğunu düşünüyorum. Bunun yanı sıra hani dediğini yapan bir parti olarak da biliniyoruz. Bunun bir örneği belki siyasetçilerimizin, yani örneğin hem il hem yerel meclislerdeki siyasetçilerimizin hem de milletvekillerimizin herhangi bir çalışan maaşıyla geçinip geri kalan bölümünden maaşlarının parti lehine feragat etmeleri. Bunlar ilk aklıma gelen ifade edebileceğim örnekler.
Peki senatör olarak göreve başladınız ama bütün dünya pandemiyle boğuşmaya başladı. Dolayısıyla senatonun çalışmaları da farklılaştı. Pandemi döneminde senatonun çalışmaları nasıl yürüdü?
Bu çalışmaları yine elbette ki internet üzerinden dünyanın pek çok yerinde olduğu gibi biz gerçekleştirdik. Bu şekilde çalışmalara devam ettik. Hem gerek komisyonların çalışmalarına gerekse ayda bir aslında gerçekleşen senatonun oturumlarına bu şekilde devam ettik. Senatonun yetkileri bildiğiniz gibi sınırlı, çalışma alanları da sınırlı, aslında iş de sınırlı açıkçası senatoda. O yüzden ben daha çok kendimi partinin kadrosu olarak ve parti olarak hiç durmadığımız için özellikle bu korona süreci içerisinde üzerimize düşen sorumluluğu alıp çok çeşitli çalışmalarla insanların uzaktan da olsa yanında olmaya çalıştığımız için çalışmalarımıza partide de devam ettik.
Ayşe, özellikle <clears throat> sen Limburg bölgesinden milletvekili seçildin. Limburg bölgesinde yaşıyorsun ve Limburg bölgesi Belçika'nın kömür madeninin çıkarıldığı merkez, maden ocaklarının çıkarıldığı yer. Ve son günlerde, hatta son 1-2 aydır Eski madencilere, emekli madencilere yeni bir düzenleme getirildi ve o bölgelerdeki aslında pandemi, belki de pandemiden daha fazla konuşulan konu yeni düzenleme. Bu düzenleme neyi içeriyor?
Evet, çok önemli bir düzenleme. Ben her şeyden önce, başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bu düzenlemede bilinmesi gereken bir şey var. Bu belki diğer haklarla ilgili de insanlarımıza örnek olması anlamında söylüyorum. Hükümetin ya da işte devletin kendi bir hatasını görüp düzeltme yoluna gittiği şekliyle değil, madencilerin kendi haklarını, hatayı dahi kendileri bularak kendi haklarını aramak için verdikleri bir mücadele sonucunda ortaya çıkan bir değişiklik. Bu neyi kapsıyor? Emeklilerin, maden emeklilerinin maaşları normalde en son aldıkları maaş üzerinden hesaplanması gerekirken yaklaşık olarak bir 30 yıl kadar gerisinden hesaplanıyor bir yanlış, yapılan bir yanlıştan ötürü. Bunun için öncelikle dediğim gibi madencilerin kendileri örgütleniyorlar ve mücadele veriyorlar ama siz de biliyorsunuz bizim partimizin oluşumunda madendeki mücadelelerin ne kadar önemli bir rol olduğunu bizim için tabii çok yakinen takip ettiğimiz, kalbimizle takip ettiğimiz bir davaydı. İlk öneri bizim partimiz tarafından Gabi Kolobünders milletvekili arkadaşım, kendisi de bir madenci çocuğu. Onun tarafından ilk öneri verildi. Bunun yanı sıra hem Yeşiller hem de Sosyal Demokratlar da öneri hazırladılar. Sonra birlikte bir çalışma yoluna gidildi ve bu değişiklik gerçekleştirildi. Şimdi ne yapılacak? Hem geçmişte eksik olarak ödenenler bir prim diye ifade edebilirim herhalde, bilmiyorum. O şekilde hani geri ödeme yapılacak eksik olan, hem de bundan sonra alacakları maaşlarında da yaklaşık olarak 1-200 avroluk bir yükselme olacak.
Yani kısaca şöyle diyebilir miyiz? <clears throat> Maden emeklileri aldıkları maaşları geçtiğimiz döneme bakıp oradan bir toplu ücret alacaklar, prim alacaklar ya da aslında farkı alacaklar. Hak ettikleri bir farkı geç de olsa 30 yıl sonra böyle bir hakkı alacaklar ve bundan sonra, yani bu ödemelerden sonraki dönemde de emekli maaşlarında yaklaşık 200 euro kadar bir artış söz konusu.
Evet, Evet.
Peki,
Doğru özetlediniz.
Peki bu kazanılan hak kimler için geçerli?
Bu hak 1991 tarihinden itibaren emekli olan herkes için geçerli.
91. Yani
Evet, 1991.
91'den önce emekli olanlar için geçerli mi?
Orada birazcık dikkatli olmak istiyorum çünkü normalde geçerli değil. Ancak az önce bahsini ettiğim arkadaşım Gabi, milletvekili arkadaşım, çünkü parti binasında da çokça insanlarımız geliyor. Burası dediğiniz gibi maden bölgesi. Danışmak için kendisine geliyorlar ve birkaç tane eski dosyanın bir şekilde dikkate alındığı görüldü ama hakikaten çok çok istisnai bir durum olması gerekiyor, öyle zannediyorum. Normal koşullarda bu 1991 tarihinden itibaren emekli olanlar için geçerli.
Peki emeklilerin başvurması gerekiyor mu?
Hayır.
Bu hakkı elde edebilmek için bir başvuru mu yapmaları gerekiyor?
Hayır, hayır. Herhangi bir başvuru yapılması gerekmiyor. Zaten çalışmalar başlatıldı. Önce ilk emekli olanlardan başlamak üzere hatta ödemeler bile başladı. Ödemeler gerçekleşti. Mart ayının sonunda normal koşullarda bütün ödemelerin gerçekleşmiş olması gerekiyor. Bunun için emeklilerin bir başvuruda bulunması gerekmiyor. Hatta emekli dullarının da diyelim, hani o şekilde ifade edeyim, ölmüş olan maden emeklilerimizin eşlerinin de otomatik olarak bu haktan yararlanacağını biliyoruz. Kendilerinin de herhangi bir başvuruda bulunması gerekmiyor.
Peki <clears throat> birinci kuşak malum buraya geldi babalarımız, çalıştılar, maden emeklisi oldular. Eşler de otomatikman bu haktan yararlanıyor. Peki annelerimiz de, yani vefat eden annelerimiz de olduysa onların çocukları da bu hakkı elde ediyorlar mı yoksa özel başvuru mu yapmaları gerekiyor?
Özel başvuruda bulunmaları gerekiyor, evet. Bunun yanı sıra yani maden emeklilerimizin öldüğü dönemde onlarla aynı çatı altında yaşayan çocukları bu haktan yararlanabiliyor. Yani halen aynı evde yaşıyor idiyseler emeklilerimizle, o zaman bu haktan yararlanabiliyorlar, bir bu. İkincisi de geri ödeme 10 yıl eskiye kadar gidiyor. Yani şöyle düşünelim, 2 sene önce madenci emeklimizin hayatını kaybettiğini düşünürsek, onun yanında yaşayan çocukları 8 sene öncesine kadar, yani 8 senelik bir geri ödeme hakkına sahip olabilecekler ama tekrar söylediğim gibi başvuruda bulunmaları gerekiyor bunun için. Yani Limburg'da olan arkadaşlar bu konuda dediğim gibi Gabi milletvekili arkadaşım neredeyse hani bir sosyal asistan gibi yardımcı oluyor. Çok hem bilgili olduğu için hakikaten gelebilirler. Bunu açıklıkla söyleyebilirim. Eğer bu konuda soruları ya da yardıma ihtiyaçları olursa parti binasına gelebilirler.
Parti binanızın yerini de soralım. Hasselt'te. Hasselt'teki parti binasından mı bahsediyoruz?
Hasselt'te ve Genk'te iki tane binamız var. Normalde önceleri hep anlaşarak her gün aynı yerde çalışırdık. Ama şimdi pandemiden ötürü bölünüyoruz. Bir kısmımız Genk, bir kısmımız Hasselt. Kobi ve ben genellikle Genk'te bulunuyoruz. Ama bir şekilde bize ulaşmanın yolunu bulur insanlar, öyle tahmin ediyorum.
Evet, zaten halkla iç içe olan bir politikacı olarak elbette halk bir şekilde ulaşır. Bu programı sonlandırıyorum. Son olarak söylemek, eklemek istediğim bir şey var mı?
Elbette. Öncelikle izleyicileri selamlıyorum. Vefat edenler için başsağlığı diliyorum. Zor bir dönemden geçiyoruz. Hasta olanlar için gerçekten bir an önce sağlıklarına kavuşmalarını diliyorum. Bunun yanında da bir an önce pandeminin geçmesini ve sevdiklerimizle beraber kucaklaşabilmeyi diliyorum hepimiz için. Çok saygılar, sevgiler herkese.
Ayşe çok çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Brüksel yansımalarına gerçekten farklı bir renk kattın. Çok çok teşekkürler. Brüksel yansımalarının bu haftaki bölüm konuğu Ayşe Yiğit'ti. Ayşe Yiğit, PVDA yani Belçika İşçi Partisi'nin senatodaki milletvekili, senatörü olarak görev yapıyor. Sanırım bundan sonraki programlarda da Ayşe Yiğit'le sık sık bu ekranlarda buluşacağız. Teşekkürler.